Yalnız gerçekten bütün kaybolan insanlar sanırım buradaymış ya. Ve Kartaca'ya doğru gidiyoruz. Herhalde sahneye bu koridorlardan çıkıyorlar. Hannibal. İsmine filmler bile yapılan yüce komutan. Ben ilk çocuğum mütemadiyen ben kurban yoruluyormuşum ya. Yani çok böyle pahalı bir ülke değil. Çarpacağız. Biz otelimize geldik, biraz dinlendik, keyif yaptık. Şimdi deniz kenarına güneşi batırmaya gidiyoruz. Biz şimdi otelin orada Gammarth'ta bir beach club'dayız. Bu beach club'ı katlara ve bölümlere bölmüşler. Her katında herhangi bir eğlenceyi bulabiliyorsunuz. Tunus'taki hayattan sonra buradaki canlı hayatı bulunca tam bir hazine bulmuş gibi oldum. Yalnız gerçekten bütün kaybolan insanlar sanırım buradaymış ya. Herkes genç. Celtia Tunus'un kendi birasıymış. Şöyle. Tadı çok hafif. Gayet güzel. Üst partlara doğru çıkıyoruz. Yemeğimizi yedik. Şimdi bakalım içeride neler oluyor.
Biz burayı çok sevdik. Her katta ayrı bir müzik var ve hepsi inanılmaz eğlenceli. Konsepti çok güzel yapmışlar ve fiyatlar o kadar makul ki Türkiye'de böyle bir konsepte eminim ki 3 katı fiyat verirdik. Artık çok geç oldu. Biz yavaş yavaş otelimize geri dönüyoruz. Bu arada burası Barlar Sokağı gibiymiş. Yan yana 3 tane 4 tane yer var. Ama yarın hepsine biz tekrar geleceğiz. Günaydın. Biz şimdi uyandık, kahvaltımızı ettik. Şekilden de anlaşılacağı gibi birazcık deniz keyfi yapmaya gidiyoruz.
I don't wanna tie you up now. I don't wanna
Şu an hiçbir şey yapmamanın zevkini yaşıyoruz.
I just wanna have a fling. I wanna go down, stairs, kissing your feet and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot.
Burada herkes sahil kenarında yürüyor. Çünkü daha tam rüzgarlı havalarda yüzme sezonu açılmamış burada. Yani cesaret edebilirsiniz, yüzebilirsiniz tabii ama arkada da Erkut'u <laughs> görüyorsunuz. Insta'ya kurmaya çalışıyor. Çünkü biz bir yandan da kendimize çekimler yapıyoruz. Böyle arkada gördüğünüz gibi insanlar daha sezon açılmadan yazı özleten görüntüler var. Biz çok mutlu olduk. Hele o karmaşadan sonra daha da mutluyuz.
Right before I go, that's the time that I'm gonna show all them crazy things that I'm gonna do to you, baby. Ooh, I want you.
Ve Kartaca'ya doğru gidiyoruz. Bir Kartaca taraflarını gezmek istiyoruz, kalıntıları. Bakalım. Hadi geziyoruz. Bir de taksiciler çok ısrarcı. Şimdi biz Kartaca'ya gezmek istiyoruz ama hepsinin taksisinde birer böyle daha, yani dün anlattığım gibi şeyler var, broşürler var. Onlar kendileri gezdirmek istiyorlar. Israrla taksimetreyi açmıyor. Yani bütün bir tura para veriyor. 2 saatlik, 3 saatlik diye. Didişmeye başladığınız zaman da bu sefer kendi taksimetre şeyini uygulamaya çalışıyor. Bizim de biraz işimize geldi. Bugün hava biraz sıcak. Ne kadara? 80 dedi, işte 70'e bağladık. 2 saatlik, 3 saatlik bir Kartaca gezisi. Bizi Kartaca'daki bütün her yere götüreceğini söyledi. Bakalım götürecek mi gerçekten? Burada bütün Kartaca'yı dolaşmak için bilet alıyorsunuz. 12 dinar. O 12 dinarla bütün her yere dolaşabiliyorsunuz. Eski tiyatrodan başladık. Burası o zamanların eski tiyatrosuymuş. Gördüğünüz gibi.
Kartaca Tiyatrosu. Böyle tüneller var. Herhalde sahneye bu koridorlardan çıkıyorlardı böyle. Çok ihtişamlı sahne. Zaten ben de şu an aynı arkeoloji kazısına gelmiş <laughs> arkeologlar gibi. Erkut bildiğiniz şu an arkeolojik kazı yapmaya çalışıyor. <laughs> Boş toprakta. Bir zamanlar Roma'nın en büyük rakibi olan Kartaca, dillere destan hükümdarı Hannibal'la tanınan bir Fenike devletiymiş. Bu devlet o kadar güçlüymüş ki Roma'ya kafa tutabilen ender devletlerden biriymiş. Yenişehir anlamına gelen Kartaca bir zamanlar Akdeniz'in en zengin, en yenilmez, en güçlü devletlerinden biriymiş. Milattan önce 800'lü yıllara dayanan tarihe de bu Fenike kolonisi UNESCO Dünya Kültür Mirası'nda yer alıyormuş. Şimdi bu antik şehri biz taksiyle gidebileceğimiz her yere giderek tamamlamaya çalışacağız. Bakalım diğer yerlerde daha büyüleyici şeyler görebilecek miyiz? Kartaca Ulusal Müzesi'ne geldik. Şimdi müzeyi gezeceğiz. Tepeye doğru çıkınca burası Bayrasa Tepesi. Tam olarak nasıl okunduğunu bilmiyorum ama o şekilde yazılıyor. Burası Kartaca'nın ilk yerleşim yerlerinden biriymiş. Tam tepede yer aldığı için birazdan bütün böyle Tunus'u da güzel bir şekilde görebileceğiz. Burada Fenike evlerinin arkeolojik kalıntılarını daha iyi görebilirsiniz. Şurada daha net çünkü. Burada da devam ediyoruz. Bunlar bulunan eserler. Biz bunları böyle daha çok Viyana'da mı görmüştük? Hannibal. İsmine filmler bile yapılan yüce komutan. Biz şimdi ne taraftayız?
Evet, şurası.
Ha, burası zaten işte bu Bayrasa Hill, Bayrasa Tepesi. Tepenin bir burasında müze bulunuyor. Katedral vardı. Kalıntılar.
8 müze.
Kızgın bakıyorsun sen. Neden bu kadar kızgın bakıyorsun? Aa, uykun mu var yoksa senin? Müzenin içi bayramdan dolayı kapalıydı. Ama biz çevresini bayağı gezdik. Gördük. Güzel. Çok etkileyici bir yer gerçekten.
Bu katedral 13. Haçlı Seferi zamanında yapılmış ve şimdi de kültür merkezi olarak kullanılıyormuş. Bunun adı Aziz Louis Katedrali'ymiş. Öyle görebilirsiniz. Burası da bitti. Bakalım taksici bizi şimdi nereye götürüyor? Şimdi Roma Tiyatrosu'na geldik. Hadi bakalım içeride ne var? Evet, biletimizi böyle açıyoruz. Amfiteyatroya giriş yaptık. Amfiteyatroyu da bitirdik. Şimdi sıradaki durak. Biraz hızlı ilerliyoruz çünkü kapanabilir bayram olduğu için. Burayı da kaçırmak istemiyoruz. Zaten yani öyle çok anlatacak da bir şey yoktu. Amfiteyatro. Sanırım hala konserler düzenleniyor çünkü sahne vardı. Bizi bekleyen 1924 numaralı taksimize gidiyoruz.
Villas Romanes
Heh. Burası Villas Romanis.
Villas Romanes. Yani Roma villaları mı?
Yani herhalde evet, Roma villaları. Baksana. Bazen görüyor musun? Hep sadece mozaiklerle yazmışlar. Çok güzel olmuş. Ya Bordo Müzesi'ni göremedik ki. Asıl kim bilir orada ne mozaikler vardı. Şimdi bu kalıntıların hepsi gezdiğimiz yerlerin birbirinden farklı yerler olduğu için yani eğer isterseniz geldiğinizde taksiye binin ya da araba kiralayın. Çünkü yürüyerek bayağı zor olur. Hem kaçırdığınız yerler olabilir hem de efor olarak, ama eğer çok bol vaktiniz varsa tabii yürüyerek de buraları keşfedebilirsiniz. Çünkü mesafeler var aralarında. Metro da var buraya gelen ama ne tarafa gidiyor, ne kadarına gidiyor açıkçası bilmiyorum. Ama Tunus'ta dediğim gibi taksiler çok fazla pahalı olmadığı için taksi kullanabilirsiniz. Buraları böyle bayağı havuzlu villa. Aslında keşke programımız değişmeseydi de size Tunus'u daha iyi gösterebilseydik ama artık biz çöl turunu başka bir ülkede yapacağız. Ama böyle Berberilerin hayatını belki çekmek için tekrar Tunus'un sadece o bölgesine gelebiliriz.
Baby şu çok iyiymiş ya. Şu 100. Burası Pön Limanı. Pön Limanı böyle küçük bir geçitle ticaret limanına bağlanıyormuş. Topet Tapınağı'ndayız. Bu Topet Tapınağı Kartacalıların ilk çocuklarını Tanrı'ya kurban verdikleri tarihi ve dini yapıymış. O yüzden burası bana çok enteresan gelmişti. Acaba neden ilk çocuklarını? Ne kadar şanssızlar. Ben ilk çocuğum mütemadiyen ben kurban veriliyormuşum ya. Ne kadar şanssızım. Gene restoranımıza geldik. Bu sefer de başka şeylerini deneyeceğiz. Ondan sonra buradaki diğer mekanlara bir bakacağız. Yemek konusunda riske girmeyelim dedik. Çünkü buranınki çok lezzetliydi. O yüzden buradan öteki tarafa geçeceğiz şimdi. Geldi yemeklerimiz. Çok acıktık. Artık keyifle güneşe oturuyoruz. Şimdilik bize müsaade. Bizim şimdi küçük bir problemimiz kaldı. Tatlı. Tatlı bulamıyorum. Ben tatlı krizine geldim. Buralarda tatlı yok. Şimdi tatlı bulacağız biz. Biz tatlı ararken böyle bir food markete denk geldik. Şimdi oraya oturduk. Bakalım en tatlı bulabildiğimiz şey krep. Çikolatalı krep yiyeceğiz. Böyle bir food court var. İstediğiniz yemek seçiyorsunuz. Böyle getiriyorlar. Biraz önce bildiğiniz nazara geldim. O gözlüğüm gözümde çat diye hiçbir şey yokken patladı. Gitti. Gözlük gitti. Allah. Allah'tan biz patlamadık. Sahilden otelimize doğru geçiyoruz. Karanlıkta. Biz yine eğlenceli bir gün geçirdik. Artık günü sonlandırıyoruz. Otele geçiyoruz. Yarın görüşmek üzere. Günaydın. Biz artık son günümüzdeyiz. Bugün gelip küçük alışverişler yapıyoruz. Artık görüyorsunuz arkada. Hurma almak istedik biz. Buranın hurması meşhur. Carrefour'lara geldik. Carrefour'daki hurmaları methettiler çünkü. Kendimize ufak küçük parfümler aldık. Minik hediyeler aldık. Şimdi otele döneceğiz ve güneşleneceğiz.
Dinlendik, keyif yaptık. Burada saat 3. Şimdi gidip bir şeyler atıştıracağız. Yani biz yine kafe avındayız. Bakalım güzel, lezzetli yiyecek bir şeyler bulabilecek miyiz? Gerçekten Tunus'ta bu kapı olayı kendisini aşmış. Renk renk o kadar güzel dizaynda bu villaların kapıları var ki. Bu Gammart bölgesi gerçekten gelir düzeyi yüksek insanların yaşadığı bir yer ve hakkını da veriyor. Çok güzel evler var. Çevre düzenlemeleri çok güzel. Gene şanssızlığımız, sushi yemeye geldik ama sushi yok. Noodle da yokmuş. Biz de kahveye çevirdik çünkü başka yerde yiyeceğiz. Ama çok güzel bir şey var bu Tunus'ta. Onlar Fransızca konuşuyor. Ben İngilizce konuşuyorum. Ama ikimiz de birbirimizi anlıyoruz. Böyle çok enteresan bir olay var. Bugün parfümleri alırken de aynı şey oldu. Onlar Fransızca konuşuyor. Biz İngilizce konuştuk. Orta yolda buluştuk. Şu an aynı o şekilde de. Çünkü çok fazla İngilizce bilmiyorlar. Yani direkt ısrarla da Fransızca konuştukları için. Ama evrensel bir dil bulunup merak etmeyin ki her şey halloluyor. Zaten Tunuslular gerçekten çok sıcakkanlı insanlar. Biz Erkut'la bayıldık yani hiç ters bir şeyle karşılaşmadık. Evet, kazıklandığımız, böyle göz göre göre kazıklandığımız oldu. Dün geceki o krepleri inanılmaz saçma bir para ödedik yani. Bayağı böyle bir et parası gibi ödedik ama onlar da işin nazarı olsun diyoruz. Gene ara sokak ara sokak. Oraya gir, buraya gir, oraya gir, buraya gir. Tamamlıyoruz. Biz şimdi bir Irish bar'a geldik. Irish pub'dayız. Hem bir şeyler yiyeceğiz hem biraz müzik dinleyeceğiz. Yeah, okay, thank you. We ordered. O yüzden bugün konsept değişikliği yapıp Irish bar'dayız. Mayıştık zaten bugün iyice. Son gecemizi tamamladık. Otelimize geldik. Yarın sabah kahvaltı edip biraz dolaşıp uçağımıza gideceğiz. Şimdilik iyi geceler. Günaydın. Biz Tunus'taki son saatlerimizdeyiz. Şimdi vakit geçirmek için Tunus Mall alışveriş merkezine gidiyoruz. Çünkü bu etraftaki her yeri gezdik biz. Ve saat 6'ya kadar da vaktimiz var. Saat 11.30 burada. Biraz oyalanacağız. Sonra otelimize döneceğiz ve ayrılmak için havaalanına gideceğiz.
Kairouan.
Kairouan, capital Islam.
Sorry, could you say again?
Family?
Family.
Wait. Maybe.
No, not we haven't any baby.
No. İnşallah.
İnşallah,
Aa, inşallah.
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 Evet, inşallah.
İnşallah.
Me Muhammed
Ha, maşallah.
Ah, four.
<laughs>
Maskina. Maskina.
Boy, boy, girl.
Boy, boy.
Boy, boy.
Boy.
Maşallah.
Wrong.
Ezberledik abi.
Ezberledik gerçekten Tunus'u. Gitseymişiz bize ne olurmuş.
Tunus'un kültür elçisi bile olabiliriz yani.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Ne diyordum? Tunus Arap Baharı'nın fazlasıyla yaşamış bir ülke. Bağımsızlığını Fransızlardan ilan ettikten sonra Habib Bourguiba tarafından yönetilmeye başlıyor. Ve Habib Bourguiba buranın gerçekten Atatürk'ü olarak kabul ediliyor. Ama çok uzun süre tahttan inmiyor. Yani yaşlanana kadar tahttan demeyeyim, yani yönetimi bırakmıyor. Daha sonra başbakan atadığı kişi tarafından askeri bir darbeyle ama zarar görmeden istirahate çektiriliyor ve yönetim ele geçiriliyor. Ama o saatten sonra ülke bir polis devletine dönüyor. Kimin polis, kimin gizli polis olduğunu hiç kimse bilmiyor, sivil polis olduğunu ve halk devamlı tedirgin halde yaşıyor. Mesela önceden fotoğraf çektirmek yasakmış. Kimse yönetim hakkında bir şey söyleyemiyormuş. Aslında hala bunun gerginliğini yaşıyorlar. Mesela ekonomi nasıl diyoruz, hiç cevap vermiyorlar. Polislerle aralarını çok sıkı tutuyorlar. Ama tabii ekonomik kriz patlak vermeye başladıktan sonra halk ayaklanmaya başlıyor ve işte o dedikleri Arap Baharı gerçekleşiyor. Sonra tabii başına ne geleceğini bilen başkanları, adını bilmiyorum şu an, şimdi yanlış bilgi vermeyeyim. Sonra ülke dışına kaçıyor ve şimdiki yönetim devralıyor. Aslında rahatlamış gözüküyorlar ama gene de o baskının etkilerini görmek çok mümkün. Çünkü kolay kolay sorulara cevap vermiyorlar. Kısık sesle konuşuyorlar. Polisten çok korkuyorlar. Mesela bir yerde fotoğraf çektirilmeyecekse çok büyük tepki veriyorlar. Çekmeyin, çekmeyin, çekmeyin falan diye böyle. Ama yani şu an aslında her şey yolunda gözüküyor. Ekonomik kriz, işte bu koronadan, Rusya-Ukrayna savaşı başladıktan sonra halk şu an biraz problem içinde. Ama tabii bizim Türk parasına göre paraları daha değerli ilginç bir şekilde. Yani çok böyle pahalı bir ülke değil. Ama tabii pahalı olan şehirleri var. Çok çok kötü demiyorlar, çok iyi de demiyorlar. Ortada yani kozi kozi diyorlar kime sorsak. Yani kendi yağlarında kavruluyorlar ama çok sıcakkanlı insanlar, çok güler yüzlüler, çok yardımseverler. Hiç o konuda tereddüt etmeyin, çok güvenli bir yer. Hiç biz şu ana kadar bir problemle, bir ters bakışla hiçbir şeyle karşılaşmadık. Hiç çekindiğimiz, korktuğumuz bir şey de olmadı. O anlamda Tunus'u biz çok sevdik. Yani kendinizi evinizde gibi hissediyorsunuz.
Şehir mi?
Çünkü insanların hem simaları hem yaklaşımları
Like
Hiç şehir mi?
gayet sevimli.
Bu arada burada taksiciler bayağı böyle makas ata ata kullanıyorlar. Hızlı gidiyorsunuz yani gittiğiniz her yere. İlkinde çok ürkmüştüm ama şimdi artık çok alıştık. Baya baya böyle arabaların dibine kadar falan yaklaşıyorlar. Öndeki şoförü taciz ediyoruz. Çarpacağız. Gidiyoruz. Tam gaz gidiyoruz. Yolların ustasıyım, asfaltların hastasıyım. Tamamen şu an uydurdum. Yani İstanbul taksi şoförlerine hiç laf falan söylemeyeceğim bundan sonra. Bunlar gördüğüm en rallici taksi şoförü. Biz şimdi yemek yemekteyiz. Yemeğimizi yiyip sonra go go. Makarnalarımız. 5 günlük Tunus gezimizin sonuna geldik. Bizim turumuz bizim hiç planlamadığımıza göre gelişti. Ama biz eğlenmeyi bildiğimiz için bunu da avantaja çevirebildik. Kah sıkıldık, kah gezecek hiçbir yer bulamadık ama hallettik. Eğer bizim gibi olmasını istemiyorsanız, bir kere eğer araba kiralayacaksanız kesinlikle ve kesinlikle bunu önceden belirlemeniz gerekiyor. Çünkü biz bayramı hesaba katmadığımız için arabasız kaldık. Diğer kiralama şirketleri de genelde depozitonun üstüne yatıyormuş. Yani bu bizi çok korkuttu. O yüzden güvenilir yerlerden kiralamak istedik. Onlar da fulldü. Yani o çöl bölgesine normal Douz'a uçakla gitmek istedik. Bayram olduğu için bütün uçaklar doluydu. Biz de Tunis ve başkent ve çevresinde gezindik. Biz eğlendik. Eğlenmesini bilen insanlar için dünyanın her yeri zaten kendini eğlendirebilecek imkanlara sahip. O yüzden gelin ya, Tunus'u da görün. Mutlaka görün. Bir seyahatimizin daha sonuna geldik. Bizi İstanbul'da çok uzun ve yorucu bir gün bekliyor. Çünkü buradan gittikten sonra bir 3 saatlik havaalanında bekleme süremiz olacak Bursa'ya gitmek için. Biz bu seyahatte çok eğlendik. Kendimize de bir sürü şey kattık. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki seyahatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.